Kışı sorunsuz geçirmek isteyen sürücüler lastik, motor, silecek ve akü gibi araç aksamlarını kontrol ettirmek ve gerekli bakımları yaptırmak için oto tamircilere başvuruyor. Düzce'de oto tamir ustası Bedirhan Köseoğlu, araçların mutlaka kış bakımına girmesi gerektiğini belirterek kış bakımıyla ilgili sürücülere bilgi verdi. Havaların soğumaya başladığını belirten Köseoğlu, öncelikle yaklaşan soğuklardan kaynaklı araçların sularını mutlaka kontrol ettirmeleri gerekiyor. İlk önce antifriz kontrollerini yaptırmalılar. Eğer araçta hiç antifriz yoksa bunu mutlaka ihmal etmeyin dedi.
Dedim, tamam dedim, o kadar. Hiç bakmadık yani.
Öncelikle yaklaşan kış aylarından kaynaklı araçlarımıza mutlaka ve mutlaka ilk önce antifriz kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor. Eğer aracınızda hiç antifriziniz yoksa bunu mutlaka ihmal etmeyip bir tamircinize veya en yakın sanayiye gidip antifriz kontrollerini yaptırabilirsiniz. Antifriz dereceleriniz en az yirmi derecenin üstünde olmalı ve antifriz koyarken de mutlaka markasına dikkat etmelisiniz. Eğer kötü marka kullanırsanız aracınızın durumu iyi bile olsa bu markadan kaynaklı, antifrizden kaynaklı borularınızda sanki antifriz yokmuş gibi çürüme veya zarar verme gibi durumlar olabilir. Eğer antifriziniz aracınızda hiç yoksa güvendiğiniz bir ustaya gidip antifrizini koydurduğunuz zaman suyunuz paslı çıkabilir. Bu paslı çıkma sulardan kaynaklı yeni koydurduğunuz antifrizden dolayı aracınızda su kaçakları meydana gelebilir. Bu su kaçakları meydana gelmemesi için öncelikle bir hafta on gün kadar sizin takibinizde olmalı. Kontrol etmelisiniz. Eğer böyle bir probleminiz yoksa herhangi bir problem yaşamazsınız. Dediğim gibi antifrizin derecelerine dikkat edin. Başka bir kış aylarında dikkat edeceğiniz şeyler aküleriniz olabilir. Akülerinizi mutlaka ölçtürün. Yaz aylarında sizin aküleriniz iyi bile olsa, güzel marş bassa bile soğuk havalarda, ayazlı havalarda sizi yarı yollarda bırakabilir. Yani önemli olan dikkat etmeniz gereken hususlar genellikle bunlar oluyor. Dediğim gibi eğer ihmal ederseniz birazcık cebinizi yakabilir.
E, peki akü ve e, antifriz dışında bakması gereken, araç sahiplerinin bakması gereken başka neler var?
Tabii benim şimdi önceliğim olarak bunlar olduğu için bunlardan bahsettim size. Tabii öncelikli olarak kış lastiklerini zaten ihmal etmememiz gerekiyor. Sizi bir önceki kış götürdüyse bile bir sonraki kış sizi götürmeyebilir. Lastikleriniz sertleşebilir ve dişlerden kaynaklı yıpranma olabilir. O yüzden lastiklerinizi herhangi bir lastikçinize, her zaman gittiğiniz lastikçinize taktırmadan önce bir sorun, bir danışmanızı isterim. Dediğim gibi onları da kontrol ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız.
Teşekkür ederim.